E-ticaret yapalım videosu başlıyor.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yusuf'tan Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle e-ticaret yapalım videosundayız. E-ticaret nedir? Nasıl yapılır? Ne yapmak lazım? Yol haritası nedirden bir yola çıkıp hem fikir alışverişi yapalım hem de sizi bilgilendirelim istiyoruz. Videoya geçelim. E-ticaretin biraz tarihçesine bakalım. Hani biraz bu tarihçeden girmemin sebebi hani vizyonunun ve gideceği yolu biraz görebilmenizi sağlamak istiyorum. Yapılan araştırmalarda bin dokuz yüz doksan yılından önce de e-ticaret vardı dense de kesin veriler bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapılmış olan araştırmaya göre bin, internet erişimi olan insan sayısı yüz yetmiş bir milyon. Şu an ise internet erişimi olan son yapılan araştırmada dört milyar. Yani dünya nüfusunun yüzde ellisi. Yani yirmi yıldaki artışına bakın. Bu yüzde ellinin alışveriş yapan kitlesi de onun yarısıdır büyük ihtimal e-alışveriş yapan. Yani hala doymamış bir pazar ve gittiği yolu iki bin, yani bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan araştırma iki bin olarak değerlendir. yirmi senede geldiği nokta yüz yetmiş bir milyondan dört milyara. yirmi yıl sonra o zaman aynı oranda nüfus artış oranlarıyla karşılaştırarak baktığınızda yükselecek ve her zaman doyuma açık bir pazar. Doyurulmaya aç bir pazar. Peki böyle dedik, hemen girelim, nasıl yapalım? Herkes bir kere girebilir buna. Şöyle düşünün. Burası rekabetin en yüksek olduğu nokta. Yüksek rekabet, müşterinin hakimiyetinde olduğu bir alan, sizin için maliyetlerin düşük olduğu ama söylediğim üstüne basa basa rekabet inanılmaz seviyede. üç bin lira verip bir internet sitesi açıp giren var. on bin lira verip bir internet sitesi açan var. yirmi bin lira verip bir internet sitesi açan bir yer var. Öncelikle bunu aklımıza yazalım. Rekabet çok yüksek. Burada patron, müşteri. Diğer bir deyişle açık, şeffaf, coğrafi koşulların ortadan kalktığı, pazar yapısının bambaşka olduğu bir yer burası. Klasik çağdaş pazarlamanın çok dışında. Peki buraya girerken nasıl girelim? Şimdi biz başlığımız e-ticaret yapalım. Yapalım. Şimdi ben size burada üç tane yol vereceğim. Birincisi pazar yeri. Pazar yeri dediğim nedir? Bu çağdaş pazarlamayla biraz bağdaştırıp kafanızda oturtturmak istiyorum bunu. Eskiden hani Bağdat Caddesi'ne, eski Bağdat Caddesi, eski Taksim. Oralarda bir yer tuttum mu nasıldı? Yani kiraları çok yüksek ama çok kıymetli bir yer. Neden? Trafik çok yüksek. Ayak alışkanlığı var. Şimdi e-ticarette de pazar yeri burada, Trendyol, N on bir. Buralar arkadaşlar. Buralar internetin Bağdat Caddesi, eski Taksim. Şu an bitikler oralar. O yüzden yani bu eski diyorum yani şu an bitikler. Bağdat'ı kaldır, kalkındırmaya çalışıyorlar ama Nusret falan geldi. O eski tadı bitti. Taksim zaten tamamen bitti de. Bunlar bitti yani. Bunlar yok. Yok arkadaş. Bitti bitti.
Buralarda arkadaşlar trafik yüksek, gelen insan sayısı mutlaka herkes giriyor. Yani ben daha bu şeyde vardı yani iki bin on ikilerde, iki bin on üçlerde staj dönemlerimde görüyordum. Yani insanlar sabah geldiğinde ilk önce burada bir indirim var mı, ne var mı diye bakıyordu. Ya da bildirimler açık, indirim dönemi olduğunda oraya giriliyordu. Ve veya şu an için bu sitelerin yapmış olduğu en uzun gece, en kara pazartesi, kara cuma, az çarşamba. Böyle gitti yapılan kampanyaların yüksek olduğu bir nokta. Burada size en çok ne yorar? Ee, burada patron siz değilsiniz. Trendyol sizi alır ama sizden talepleri olur. Siz sürümden kazanabilirsiniz. Der ki indirim yap. Biz bugün böyle bir kampanyadayız. O sirkülasyona kapılıp oradaki satışların içinde yer alabilirsiniz. Bundan kaçarken bir kolay yol var. Ee, şunu değerlendirebilirsiniz. Facebook, Instagram. Üç, yani ikinci seçenek olarak bir pazar yerlerini seçmediniz mi? Abi komisyonları yüksek dediniz. Komisyon alınıyor orada. Bunlar yüksek dediniz. Tamam. İkincisi Instagram, Facebook. Buraları açarsınız. O da nasıl olabilir? Hitap ettiğiniz kitleye göre, da her zaman söylediğim hitap edilen kitle, hedef kitlenize. Buralarda olanlara bir satış yapacağız. Mesela örneğin altmış beş yaş üstü. Facebook'tan satış yapın. altmış beş yaş üstü orada. Mesela oraya yapmak istiyorsanız oraya. Ama burada bir markalaşma sağlayabilir misiniz? Şüpheliyim. Facebook, Instagram'da. Hani bu bir satış yeri, satış noktası gibi olursunuz. Hiç böyle resmi gözükemeyebilirsiniz burada. Üç arkadaşlar kendi sitenizi yapın. Şimdi burada bu üç maddeyi de hem karşılaştıracağız hem de kendi sitenizi yapın. Bir şey yok. üç bin liraya da yapan var. Wix'ten kendiniz de yapabilirsiniz. Ama burada ilk tavsiyem dükkanı iyi giydirin. Dükkan iyi olsun. Ucuz bir dükkan olmasın. Dükkan sağlam dursun. O tıklandığında oraya dükkan güzel gözükmesi lazım. Neden böyle söylüyorum? Diyorum ya, rekabet çok yüksek ama rekabetten biraz sıyrılmak istiyorsanız, hani bu rekabetin yüksek olduğu seviyede biraz aşağıda yapılan işler çok yüksek. Yani o üç binlik Wix siteleri, Wix'ten yapılmış işlemler çok yüksek. Ama siz burada skalayı bir yukarıya, ilk önce orada kendinizi bir yukarı atın. Orada komisyon vermekten kaçtınız pazar yerinde. Burada siz planlamanızı da iyi yapın. O dört P'ler, yedi P'ler, bunları çok iyi yapın. Ve, ve en önemlisi arkadaşlar, en önemlisi internetten alışverişte insanlar için bir, reklam tutundurma. İki, bu kıymetli, kıymetlimiz güven. Güven arkadaşlar. Bir e-ticarete yöneltmek için tüketiciyi, müşterinizi güven unsuru çok önemli. Şu an izliyorsunuz beni. Bir ürün alırken neye dikkat ediyorsunuz? Kalitesine elliyorsunuz. Peki şu an için ülke koşullarında daha üç gün önce ya da dört gün önce haberde gördüm.
Bir ürün istiyor hanımefendi. Ürün gözlük ya, bu gözlük. Gözlük haberiydi. Ee, çakma gözlük satan bir site. Yani yine çakma dedi. Ne kadar güvenebilirsin ki? Çakma site, çakma gözlük satan bir yerden gözlük sipariş ediyor. Çakma gözlük çakma gelmediği için ürün yanlış. Seçtiğim ürün gelmedi diye sıkıntıya giriyor. Yani burada benim vurgulamak istediğim güven. O ürünün bana geleceği güvenini vermek. Bunu reklamla nasıl yaparsınız? Çok güvenilir insanlar. Güven endeksi var. Güven endeksleri var. Ee, ünlülerin güven endeksi. Tabi oralara kadar çıkamayabilirsiniz. Biz küçük yatırım yapıyoruz. Ya da bu influencerlar var. YouTuber'lar olsun, Instagram'ırlar olsun, TikToker'lar. Onlara vererek bu ürünü hani güven duyulan kişilere vererek satış yapabilirsiniz.
Birkaç tanesine verdiler öyle bayağı bilindik insanlara. Bu zayıflama ilaçlarını falan. Adamlar dolandırıcı çıktı.
Evet ya şu an için ülkemizde yani güven güvenle ilgili büyük bir sıkıntı var. İnternet kullanımı yükselen bir grafikte ama e-ticaretin önü çok açık olsa bile bu güven unsurunu birinci sırada belirttiğim pazar yeri, hepsi burada, Trendyol, bunlar güven var. Ürününüz gelmedi mi? Satıcıya diyor ürünüm gelmedi diyorsunuz hepsi burada ya. Hepsi burada diyor ki tamam diyor. Satıcıya parasını vermiyor. Sana paranı iade ediyor. Hop. Buraların tercih edilmesinin, o pazar yerinin trafiğinin yüksek olmasının ana sebebi bunların güven unsuru. Hepimiz için rahat Trendyol paranı geri gönderiyor. Ürün yanlış mı geldi? Resmini çekiyorsun. Bu ürünü yanlış göndermişsin diyorsun. Hop. Kafanız rahat alışveriş yaparken benim kafam rahat. Zaten şu an Ticaret Bakanlığı'nda başlattığı bir proje var. Şu an yirmi tane e-ticaret sitesi aldı diye biliyorum. Güven damgası diye. yirmi ticaret, bu hepsi burada N on birlerde de var büyük ihtimal. E, Sefa Merve falan da vardı galiba. Onlar da hani bilinen markada. Güven damgası alınıyor. Belli bir şartları var. Ağır şartları var. Hani belki bu denenebilir. Hani ağır şartları ka- karşılayalım. Çünkü buradaki ince çizgi güven. İyi ürün, güven. Bunları birleştirdiğinizde bunlara odaklanın. Ürünlerinizin kalitesi ve güveni sağlayın. Buradan pazar yerini tercih edebilirsiniz. İlk önce seçerken pazar yerini. Hani komisyonlar olabilir. Burada ürün gönderirken bir plan program yaparsınız. Bir planlama, bir çalışma yaparsınız, pazarlama. Ürünle birlikte yanında size tanıtan bir şeyler gönderebilirsiniz. Akılda kalmayı sağlayabilirsiniz. İnternet siteniz varsa onları onun içine ekleyebilir. Buradan onların güveninden faydalanarak kendi güven unsurunuzu oluşturursunuz. Müşteri sadakatinizi, referanslarınızı elde edersiniz müşterilerinizden. Bu müşteriler sizinle ilgili güzel yorumlar yapar. Bu da sizin daha sonra internet sitesi açmanıza, bu internet sitesinin belli bir kalıp müşterisi olmaya ve bu müşterilerin sizin pazarlamacınız gibi sizi tanıtmasına sağlayabilirsiniz. Bunları böyle değerlendirebilirsiniz. Bu güveni böyle detaylandıra detaylandıra anlattık. Dediğim gibi reklam çok önemli. Google'a verdiğiniz, sosyal medyaya verdiğiniz reklamlar çok önemli. Onları da aynı şekilde değerlendirin. Evet arkadaşlar, e-ticaretle ilgili söyleyebileceğimiz unsurlar Son kez videoyu kapatırken iyi ürün, iyi reklam ve güven. Bu üçüyle buluşturduğunuz noktada ürününüzü, bu üçüyle buluşturduğunuz noktada e-ticarette koşarak gidersiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Tabii bu e-ticarete geçmeden önce gelin kanalımıza, kanalımızda pazarlama, tüketici ile ilgili birçok videomuz var. Bunları gelin izleyin, inceleyin. Altlarına yorum yapın. Yorumlarınızı orada cevap verelim. Yorumlarınızı sonra videolaştıralım. Burada herkes bundan faydalansın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi de unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Reji arkadan bunları ısrarla belirtiyor. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.